Merhaba, ben altıgensu.com'dan Kamil Türkoğlu. Bugün sizlere Kangen Water cihazlarının özellikleri ve gücü ile ilgili bir takım testler yapacağız. Ne yapacağız? Kangen Water 9.5 pH ile normalden 500 kat güçlü olan 9.5 içme suyu ile soğuk iken bir yeşil çayın nasıl demlendiği ile ilgili şimdi sizlerle test yapacağız. Evet arkadaşlar, şu an pH 9.5 iyonize alkali canlı suyumuzu alıyorum. Öncelikle yeşil çayımızın nasıl soğuk suda demlendiği ile ilgili test yapacağız. Suyu dolduruyorum. Evet. İçerisine yeşil çayımızı şimdi bırakacağım. Bunun birkaç dakika içinde nasıl sonra demlendiğini hep birlikte göreceğiz.